Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iplerimle yine çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz Tunus işi, Tunus tığı kullanarak yapacağız. Benim tığımın numarası iki buçuk numara. Siz elinize yatkın farklı bir numarada tığ da kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi anlatımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Şöyle sıkılama zincirimi çektim ve başlıyorum. Bu şekilde gevşek bir şekilde arkadaşlar zincirlerimizi çekelim. Bu arada beyaz ipimin markası Etrofil bebe yünü. Ee, öbür rengin markası şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Nako ama e, tam olarak ne olduğunu hatırlayamadım. Evet. Şimdi bu kadar zincir çektim. Benim için yeterli. Hemen modelimizi bu sırada kurmaya başlayacağız. Bakın bir, iki tane ilmeğim oldu yan yana. Üçüncü ilmeğimizi çıkardık. Tığımızın üzerine aldık. Üçüncü ilmeğe tekrardan battık. Tekrardan tığımın üzerine aldım. Buraya üçlü bir fıstık yaptım. Devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane daha ilmek çıkardım. Şimdi beşinci ilmeğin içine önce bir, sonra iki, sonra üç. Üçlü bir fıstık yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane ilmek çıkardım. Beşinci ilmeğin içine bir, iki, üç. Beşinci zincirin üçüne, içine üçlü fıstık yaptım. bir, iki tane ilmek çıkardım. Pardon, üç, dört tane ilmek çıkardım. Beşincinin içine bir, iki, üçlü fıstık yaptım. Şimdi kenar trabzanlarımızı yapacağız. bir ve iki tane. Model anlatımım için bu kadar yeterli olacak. Şimdi devam ediyoruz. Önce birini, sonra ikili olarak çıkardım. Bu ara fıstık yaptığım yere geldim bakın. Bunun hepsini birlikte çıkarıyoruz. Bu şekilde.
Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane araya yapmıştık. Dördünü çıkardık. Şimdi buradaki fıstıkları birlikte çıkaracağız. Şöyle çekelim. Burayı geri alalım. Yeniden çekelim. Evet, bu şekilde hepsini çıkardık fıstıkların. Şimdi dört tane daha araya iki, üç, dört. dört tane daha ilmek çıkardık bu şekilde. Şimdi bu fıstıkları birlikte çıkaracağız. Bu şekilde çıkardık. bir, iki, üç, dört tane araya yaptık. Yine fıstığımızı çıkarıyoruz. Evet, şimdi kenar trabzanımızda iki taneydi. Bu şekilde kenar ilmeklerimiz, pardon. Evet, modelimiz şu an için belli değil henüz. Devam edelim. Yine iki tane kenarda her zaman sabit bir şekilde iki tane olacak. Şimdi tığımın üzerine almadan, pardon, ilk etapta almıyoruz. Buraya batıyorum bakın. bir. Tığımın üzerine aldım. iki. Tığımın üzerine aldım. Üçlü bir fıstık yaptım. Yanındakinden bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek çıkardım. Şimdi bu fıstığın yine sol tarafına batıyorum. Bakın buraya, buradaki boşluğa. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç tane dolgu yapıyorum. Yan yana dört tane alıyorum. Yine bu fıstığın sol tarafından batıyorum. bir, iki, üç ve buraya dört tane ilmek çıkarıyorum ara kısma. Yine sol tarafından bir, iki ve üç. Kenar iki trabzanımı yapıyorum ve tamamlıyorum. Devam edelim. bir, iki tanesini çıkardık önce. Şimdi bu fıstığımızı çıkaracağız. Fıstığın hepsini birlikte çekiyoruz. Araya dört tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde fıstığımızı bir defada çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Araya dört taneyi yaptık. Fıstığımızı birlikte çıkardık. bir, iki, üç, dört. Yine bu fıstığımızı birlikte çıkardık. Burada şöyle ufak bir hata oldu sanırım. Evet. Şöyle burayı geri alalım. Evet. Şurada arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört düzelttim hemen. Şimdi fıstığımızı çıkardık. bir, iki tane ilmek çıkardık. Tığımın üzerine aldım. Pardon, almıyorum. Pardon. Bunu aldım. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Şimdi bu tarafından batıyoruz. bir, iki, üç. Buradan da devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yine bu tarafından, sağından bir, iki, üç. Şimdi ortadan dört tane ilmek topluyoruz. Yine sağ tarafından bir, iki, üç dolgu. Bu taraftan dört tane ilmek topluyorum. Tekrardan sonuncuyu yapıyorum. üç dolgu ve kenar iki trabzanımı yapıyorum. Şöyle düzeltelim. Devam ediyoruz. bir, iki defada iki tane çıkardım ve buradaki fıstığımı çıkardım şimdi. bir, iki, üç, dört. Şimdi şöyle fazla çıkardık. Fıstığımızı çıkardık. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı çıkarıyoruz. Evet, şimdi bir ve iki. Evet, bir sıra daha model e, koyduktan sonra, fıstık yaptıktan sonra modelimiz daha çok belirginleşecek. Hemen yapıyorum. Şimdi soluna batıyoruz. Pardon, önce ilmeğimizi alalım. Şöyle ilmeğimizi aldık. Soluna battık. iki, üç. bir, iki, üç, dört. Buraya üç tane dolgu, buraya dört tane, buraya üç tane dolgu, dört tane ilmek çıkarıyorum.
bir, bir, iki, üç. İki tane de kenara yapalım. Evet, şimdi geri dönerken modelimiz biraz daha belirginleşecek. Aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört. Bir fıstık çıkarıyoruz. dört tane ilmek çekiyoruz. Şöyle. Bir fıstık ve dört tane aradaki ilmekler. Evet, bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi ben e, koyu renkle denedim. Onu sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın e, şöyle mor bir renkle denedim. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim. E, sade ve şık bir model ve çok çabuk ilerleyen bir model. Hep aynı işlemleri tekrarladığımız için şöyle arka tarafını da göstermek istiyorum. Burası da ön tarafı. Evet, böyle bir modeli bebek battaniyelerinde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, hatta atkı, bere, patik yapımında bile kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanılabilen güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.